Merhaba arkadaşlar, Rıdvan Hoca ile Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle iklim bilgisi konusunun ikinci videosunda birlikteyiz. Bu videomuzda iklim elemanları kısmına giriş yapıyoruz. İklim elemanları nelerdir? İklim özelliklerinin belirlenmesinde kullanılan sıcaklık, basınç, rüzgarlar, nem ve yağış gibi unsurlara iklim elemanları denir. İlk başta sıcaklıktan bahsedeceğiz arkadaşlar. Sıcaklık bu iklim elemanları içerisindeki en önemli unsurdur. Çünkü diğer iklim elemanlarını da etkiler. Güneşten gelen ışınların tamamı yeryüzüne ulaşmaz. Hemen yandaki resme baktığımız zaman yeri ısıtan sadece %27'lik bir oran iken atmosfer tarafından emilen %15, yeryüzüne çarparak yansıyan %8, bulutlar ve atmosferin etkisiyle uzaya yansıyan %25, dağılmaya yani difüzyona oran ise %25 oranındadır. Peki hocam ÖSYM bu rakamları bunları sorar mı? Sormaz. Sadece genel kültür bilgisi olsun diye aslında burada bahsettim birazcık. Biliyorsunuz ki dünya üzerinde sıcaklığın dağılışı eşit değil. Sıcaklığın dağılışını etkileyen faktörlerimiz bulunmakta. Birinci faktörümüz güneş ışınlarının geliş açısı. Daha önceki videolarımda maddeler şeklinde zaten sizde güneş ışınlarından bahsettim. Güneş ışınlarının geliş açısından bahsettim. Yine burada karşımıza çıktı. Şöyle baktığımız zaman birinci şekle güneş ışınlarının dik ve dike yakın açılarla geldiği alanlarda, örneğin B noktası, bu alanlarda arkadaşlar daha dar bir alan ısındığından dolayı, daha doğrusu dar bir alan etkilendiğinden dolayı burada sıcaklık fazla olur. Burayı ekvator olarak düşünebilirsiniz. Ekvator ve çevresi. Güneş ışınlarının eğik açılarla geldiği alanlar, ki burada A şeklini örneklendirelim. Eğik açılarla geldiği alanlar daha geniş bir yüzeyi ısıttığından dolayı daha soğuk olur. Burayı da kutuplar ve çevresi diyebiliriz arkadaşlar. Böyle örneklendirebiliriz. Peki güneş ışınlarının geliş açısı neye bağlı değişir? Şöyle baktığımız zaman dünyanın şekline bağlı değişir. Hemen şu ortadaki şekle baktığımız zaman arkadaşlar dünyanın küresel şekline bağlı olarak ekvator ve çevresinde güneş ışınlarının dik ve dike yakın açılarla, kutuplara doğru gidildikçe ise eğik açılarla geldiğini görüyoruz ve ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe de sıcaklık azalır zaten, bunları biliyoruz. Mevsimlere göre değişir. Yaz mevsiminde güneş ışınları daha büyük açılarla gelirken kış mevsiminde daha eğik açılarla gelir. Bunu da biliyoruz tabii ki de. Günün saatine göre de arkadaşlar ne olur? Güneş ışınlarının geliş açısı da değişmeler meydana gelir. En soğuk vakit güneşin doğmadan önceki vaktidir ya da güneş doğduğu zaman eğik açılarla geldiğinden dolayı sıcaklık düşüktür. Öğle vakti güneş büyük açılarla geldiğinden dolayı arkadaşlar ne olur? Sıcaklık fazla olur. Tabi akşama doğru tekrardan sıcaklık düşer çünkü geliş açısı tekrardan daralıyor. Ve arkadaşlar diyoruz ki eğim ve bakıya göre güneş ışınlarının geliş açısı değişir. Şöyle hemen Burada yandaki şekle baktığımız zaman arkadaşlar güneşe bakan tarafa biz bakı etkisinin fazla olduğu taraf diyoruz ki zaten buranın da kuzey yarımkürede dönenceler çevresi dışında bir yer olduğunu hemen şu şekilde anlıyoruz. Ama tabii ondan önce bir maddemize dönelim. Dönenceler dışında kuzey yarımkürede dağların güney yamacına, güney yarımkürede ise kuzey yamacına güneş ışınları büyük açılarla gelir ve diğer yamaca göre daha sıcak olur. Zaten buna bakı etkisi diyoruz. Bu maddeye göre zaten bu merkezin kuzey yarımkürede olduğunu anlıyoruz. Bakın güney yamacı daha fazla güneş ışınlarının maruz kaldığı alan, kuzey yamacı ise daha az olduğu yamaç. Yani kuzey yarımkürede dönence dışında olduğunu anlıyoruz buradan. Peki bakı etkisinin sonucu olarak güneşe dönük yamaçlarda ne olur? Güneşlenme süresi daha uzundur. Bundan dolayı hava sıcaklığı daha fazladır. Hava sıcaklığı fazlaysa tarım ürünleri daha erken olgunlaşır ve kalın yerde kalma süresi de kısalır. Kalıcı kar sınırı, orman, yerleşme ve tarım sınırı ne olur? Daha yükseklerde olur. Hemen şöyle bir temsili bir kalıcı kar sınırı resmi çizecek olursak bu şekil üzerinde şöyle bir kalıcı kar sınırı çizebiliriz aslında. Yani bana sadece şu dağı ve kalıcı kar şeklini gösterseydi ben yine bunun kuzey yarımkürede olduğunu anlardım. Nasıl anlardım arkadaşlar? Bakın kalıcı kar sınırı güney yamacında yükseklerde, kuzey yamacında ise alçaklarda. Demek ki en fazla güneş ışınlarını güney yamacı alıyor. Yani bakı etkisinin en fazla olduğu yer güney yamacıdır diyebiliriz. Şöyle güzel bir notumuz var burada arkadaşlar. Dönenceler arasında kalan dağların bazen kuzey yamacı, bazen de güney yamacı güneş ışınlarını daha büyük açıyla alır. O yüzden arkadaşlar dönenceler arasında yer alan merkezlerde şunu diyemeyiz. Özellikle güney tarafı bakı etkisindedir veya özellikle kuzey tarafı bakı etkisindedir diyemeyiz. Bu yukarıda bahsettiğimiz, şöyle işaretleyeyim. Şu yukarıda bahsettiğimiz madde dönenceler dışı için geçerlidir. Geldik. İkinci faktörümüz neymiş arkadaşlar? Güneşlenme süresi. Bir yerde ne kadar fazla güneşlenme yaşanırsa orada sıcaklık tabii de daha fazla olur. Yükselti biliyorsunuz arkadaşlar, yükseltiye bağlı olarak alçaklardan yükseklere doğru gidildikçe ne olur? Sıcaklık azalır. Kara ve denizlerin dağılımı ile ısınma özellikleri biliyorsunuz ki karalar erken ısınır, erken soğur. Denizler geç ısınır, geç soğur. O yüzden karaların fazla alan kapladığı yerlerde ısınma ve soğuma daha hızlı gerçekleşir. Deniz kıyısında bulunan yerlerde ise bu durum daha yavaş, yavaş gerçekleşir ve daha ılıman olur. Atmosfer nemi tabii ki de sıcaklık üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Biliyorsunuz deniz kıyısında ya da su birikintisinin çevresinde bulunan yerlerde sıcaklık değişimi daha az iken iç kesimlerde sıcaklık değişimi daha fazla olur. Mesela Akdeniz bölgesini ya da Karadeniz kıyılarını buna örnek verebiliriz.
Yaz mevsiminde bu alanlar sıcaktır. Özellikle Akdeniz kıyı kuşağı. Ancak kış mevsiminde çok da soğuk olmaz. Çünkü orada denizin etkisi vardır ya da Karadeniz'i de bunu örnek gösterelim. Yazı da kışı da benzerdir birbirine. Ama İç Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesini ele aldığımız zaman yazları çok sıcaktır, kışları çok soğuktur. Çünkü burada atmosfer nemi azdır. Rüzgarlar ve hava kütleleri arkadaşlar sıcaklığın dağılışı üzerinde önemli etkiye sahiptir. Şöyle örneklendirelim. Ekvator üzerinden hareket eden rüzgarlar gittikleri bölgelerde sıcaklığı arttırır. Kutuplar çevresinden ekvatora doğru hareket eden rüzgarlar ise ya da hava kütleleri gittikleri yerlerin sıcaklığını azaltır. Şöyle örneklendirelim. Şöyle bir Türkiye'miz olsun. Şurası Türkiye. Bakın kuzeyden esen rüzgarlar kutuplardan geldiğinden dolayı burası kutup bölgesi ne olur? Sıcaklık üzerinde azaltıcı etkiye sahiptir. Ancak güneyden gelen rüzgarlar ekvator ve çevresinden geldiğinden dolayı ne olur? Sıcaklığı arttırır diyoruz. Okyanus akıntıları da arkadaşlar yine rüzgarlarda olduğu gibi kutuplardan kaynağı alanlar sıcaklığı azaltırken ekvatordan kaynağını alanlar sıcaklığı arttırır. Hemen yandaki şekilde bize sıcak ve soğuk su akıntılarını yani okyanus akıntılarını göstermiş. Şöyle kırmızı renkte gösterilenler sıcak su akıntıları, mavi renkte gösterilenler soğuk su akıntıları diyoruz. Bunları bilin arkadaşlar. Sorularda karşımıza gelebilir. Denemelerde ya da soru bankalarında sık sık sorulur bunlar. Şöyle baktığımız zaman bakın Gulf Stream sıcak su akıntısı Meksika Körfezi tarafından kaynağını alıp Kuzey Avrupa'ya doğru hareket etmekte. Ki zaten Avrupa'nın iklim üzerindeki en önemli unsurdur arkadaşlar Gulf Stream sıcak su akıntısı. Eğer bu sıcak su akıntısı olmasaydı Avrupa bu kadar ılıman olmazdı. Daha günümüzden daha soğuk olurdu arkadaşlar. Bir diğer sıcak su akıntımız Alaska, Brezilya, Madagaskar, Doğu Avustralya ve Kroşevo gibi sıcak su akıntılarımız bulunmakta. Tabi bunların dışında kutuplardan kaynağını alıp ekvatora doğru hareket eden soğuk okyanus akıntılarımız var. Bunlardan biri Kaliforniya, bir diğeri Labrador, Kanarya, Peru. Bunun bir diğer ismi arkadaşlar Humboldt'tur. Humboldt soğuk su akıntısı. Benguela soğuk su akıntısı, Batı Avustralya ve Oyashio diye bizim soğuk su akıntılarımız bulunmakta. Burayı çok uzatmayacağım. Bunları ezberleseniz sizin için iyi olur. Hemen burada arkadaşlar az önce bahsettiklerimin notlarını vermişiz. Ekvatordan kutuplara doğru hareket eden rüzgar ve okyanus akıntıları sıcaklığı arttırırken kutuplardan ekvatora doğru hareket eden rüzgarlar ve okyanus akıntıları sıcaklığı azaltır. Okyanus akıntılarının karşılaştığı alanlarda bol miktarda sis ve balık bulunur. Arkadaşlar sisin oluşmasının sebebi sıcak ve soğuk havanın karşılaşma alanı olması ve burada bir yoğuşma oluşuyor. Balık miktarının fazla olmasının sebebi ise yine ılıman bir alan oluştuğundan dolayı plankton İnşallah güzel doğru yazmışımdır. Plankton sayısı buralarda fazladır ve balıklar da bunlarla beslendiğinden dolayı bu alanlarda oldukça fazla bulunur. Dünyada sıcaklığın coğrafi dağılışı diye bir alt başlığımız var burada arkadaşlar. Yeryüzündeki sıcaklığın dağılışı eş sıcaklık yani izoterm eğrileriyle oluşturulan haritalarla gösterilmektedir. Hatırlayın, izohips dediğimiz bir terimimiz vardı. İzohips. Buna idi eş yükselti eğrileriydi. İzoterm ise termometreden gelsin. Eş sıcaklık eğrileridir. Aynı mantıktır. İşte aynı sıcaklık değerlerine sahip noktaların birleştirilmesiyle oluşan eğrilerdir aslında. İki türlü arkadaşlar bizim izoterm haritası var. Bir gerçek izoterm haritaları, bir de indirgenmiş izoterm haritaları. Gerçek izoterm haritaları nelerdir? Yeryüzünde ölçülen sıcaklık değerlerine göre hazırlanan haritalardır. Yani o an ölçüyorsun ve işlem alıyorsun. Hani nerede olursan, hangi merkezde olursan ol, o an ölçtüğün sıcaklıkla ele aldığın sıcaklık haritasıdır. Gerçek izoterm haritası. Bir de indirgenmiş izoterm haritaları. Bak, inmek. Nereden iniyoruz? Dağdan. Nereye? Deniz seviyesine. Her yerin deniz seviyesinde olduğu kabul edilerek oluşturulan sıcaklık haritalarıdır. Gerçek izoterm haritalarında bir formül yok ama bizim indirgenmiş izoterm haritalarında formülümüz bulunmakta. İndirgenmiş sıcaklık eşittir yükselti farkı bölü 200 artı gerçek sıcaklık. Neden 200? Çünkü sıcaklık her 200 metrede 1 derece değişir. Hemen yandaki şekilde mesela bir tane örnek vermiş. Gerçi çözümü var ama yine sizlerle birlikte çözelim. Bakın 1200 metrede sıcaklık 4 dereceymiş. O an ölçülen sıcaklık 4 derece. Biz buna gerçek sıcaklık diyoruz. Şimdi 1200 metrede 4 derece ise bu merkezin deniz seviyesinde olduğunu varsayarsak kaç derece olurdu? Zaten burada 10 diye belirtmiş ama nasıl bulacağız? Bakın buradaki formülü kullanalım. Yükselti farkı, bakın deniz seviyesi 0. Verilen yükselti 1200. 1200 eksi 0 eşittir 1200. 1200 bölü 200 dedik. Çünkü her 200 metrede bir sıcaklık değeri değişir. Artı bir de gerçek sıcaklık diyeceğiz. Gerçek sıcaklığımız kaçmış? 4 santigrat derece. Bunu böldüğümüz zaman ne olur? Artı 6 artı 4 olur. O da eşittir 10. Demek ki şöyle diyeyim. X merkezinde sıcaklık 4 ise Y merkezinde sıcaklık 10'muş. Yani deniz seviyesindeki sıcaklığımız 10'muş. İndirgenmiş sıcaklığı da böyle buluyoruz arkadaşlar. İndirgenmiş sıcaklık ile gerçek sıcaklık arasındaki fark o yerin yükseltisini verir. Mesela arkadaşlar şöyle yine bir şekil çizeyim.
X noktası deniz seviyesinde, Y noktası ise daha yüksek bir kesimde olsun. İşte X noktasında sıcaklık 5 derece, Y noktasında ise sıcaklık eksi 2 derece olsun. Tabii yüksekte olduğundan dolayı daha düşük sıcaklık değerine sahip olacak. Bakın sıcaklık farkı kaç? Eksi 2 bir de 5 de burada arkadaşlar 7 derecelik bir fark var. Burada hani normal matematik işlemi, yani matematikteki çıkartma işlemini yapmıyoruz. 5 derece 2 derece aradaki fark nedir arkadaşlar? 7'dir. 7 fark var. Çarpı 200 yaparsak ne olur? 1400 metrelik bir fark olur. Demek ki X noktası sıfırdaysa, yani biz burada deniz seviyesinde dedik. Y noktası neredeymiş arkadaşlar? 1400 metredeymiş. Yani bu yan tarafta anlatılan bu. Hemen geldik. Dünya yıllık ortalama indirgenmiş sıcaklık dağılışı, Temmuz ayı indirgenmiş sıcaklık dağılışı ve Ocak ayı indirgenmiş sıcaklık dağılışı diye alt başlıklarımız bulunuyor. Zaten bunları genelde biliyorsunuz. Sıcaklık genel olarak ekvatordan kutuplara doğru azalır. En yüksek sıcaklık Büyük Sahra Çölü'nde görülür çevresinde. Kuzey yarımküre, güney yarımküreye göre daha sıcaktır. Bunun temel sebebi aslında karalar daha geniş alan kaplıyor kuzey yarımkürede. En fazla sıcaklık farkları kuzey yarımkürede görülür. Yine bunun temel sebebi karaların daha geniş alan kaplamasıdır. Az önceki maddede ne demiştik? Kara ve denizlerin ısınma farklılığı demiştik değil mi? Karalar bir yerde fazlaysa orada ısınma daha hızlı gerçekleşir ama daha da çabuk soğur. Bundan dolayı en sıcak değerler ve en soğuk değerler genelde benzer alanlarda ölçülür. Hemen yan tarafa baktığımız zaman bakın kuzey yarımkürede şöyle şuraya ekvator, kuzey yarımkürede daha sıcak olduğunu görüyoruz genel olarak. Mesela burada Temmuz ayını vermiş. Temmuz ayında arkadaşlar bakın kuzey yarımkürede çöllerde ölçülür. İşte şurada Sahara çölü bulunmakta. İşte Arabistan çölleri, Mojave çölü, ondan sonra Gobi çölü falan bulunuyor mesela arkadaşlar kuzey yarımkürede. En soğuk bölgesi Antarktika'dır. Hemen yandaki şekle baktığımız zaman haritamızın güneyinde Antarktika'nın olduğunu ve en soğuk değerlerinin burada görüldüğünü görüyoruz. Ocak ayında ise biliyorsunuz ki güney yarımkürede yaz, kuzey yarımkürede ise kış mevsimi yaşanır. O yüzden en yüksek sıcaklıklar güney yarımkürede çöllerde ölçülür. Bunlar nelerdir? İşte Atakama Çölü, Namib Çölü veya işte Avustralya'daki çöller en yüksek sıcaklıkların görüldüğü alanlardır. Bir de en soğuk bölgesi arkadaşlar bu kez Kuzey Kutbu'nda değil de Sibirya'dadır. Yani Rusya'nın iç kesimlerinde görülür. Yani bunları bilseniz yeterli. Çok da detaya girmeye gerek yok. Bir notumuz var arkadaşlar burada. Neymiş bu? İzoterm eğrileri soğuk su akıntılarının olduğu yerlerde ekvatora doğru, sıcak su akıntılarının olduğu yerlerde ise kutuplara doğru kıvrım yapar. Yani bunu öyle madde olarak verdim. Hemen yan tarafta Eğriler yok ama şöyle bazen şu şekilde gösteriyorlar arkadaşlar. Mesela burada ne anlıyoruz? Eğer kutuplara doğru gitmişse sıcak su akıntısı var burada. Ama mesela şurada A noktasında, B noktasında ise arkadaşlar diyeceğiz ki bakın ekvatora doğru bir kıvrılma var. Demek ki burada da soğuk su akıntısı var. Soğuk su akıntısı etkilidir. Yani bu maddeden anlayacağımız da bu. Geldik arkadaşlar sıcaklık konusunun sonuna. Umarım video size faydalı olmuştur. Videoyu beğendiysek videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar dilerim. Bir sonraki videomuzda basınç konusundan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.